Herkese merhaba. Bugün sizlere Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde merkezi konumda yeni bitmekte olan binamızda bulunan 2+1 dubleks daire ve 1+1 daireleri tanıtmaya çalışacağım. Evet, şu an çevresini görmektesiniz. Hemen yakınımızda İlköğretim Okulu, Ortaokul, Sağlık Ocağı, şehir merkezi, semt pazarı yürüme mesafesinde. Evet, şu an binamızın önündeyiz. Binamızda kalan 2 adet 1+1 ve 2 adet de 2+1 dublekste oluşmakta. Evet. Evet, birinci kattayız. 2 adet 1+1'imiz mevcut. Evet, çelik kapımızdan dairemize giriş yapıyoruz. Zeminlerimiz laminat parke, tavanlar spot aydınlatma. Evet, gayet geniş bir koridoru mevcut. Evet, tam karşımızda çamaşır makinesi tesisatı çekilmiş. Kullanıma hazır durumda. Tam karşımızda banyo ve tuvaleti görmekteyiz. Duşakabinimiz, Hilton lavabo. Evet, klozetimiz. Oldukça geniş, kullanışlı 1+1'lerimiz. Fiyatını ilan başlığında ve ekranda belirteceğim değerli dostlar. Evet, yatak odamızı görmektesiniz. Ön cephe, birinci kat. Evet, güneş evimizin içinde. Aydınlık. Merkezi konumda. Çarşıya, pazara, okula, her yere yürüme mesafesinde değerli dostlarım. Evet, salon ve mutfağı görmektesiniz. Salon, mutfak bir arada. Evet, ufak tefek eksiklerimiz var. Kısa süre içerisinde bu eksiklerimiz tamamlanacak. Evet, bir adet Fransız balkonumuz var. Bir adet de balkonumuz. Evet, balkon biraz eşyalar konulmuş.
Evet. 1+1 dairemiz bu şekilde. Detaylı bilgi için arayabilirsiniz. Farklı seçenekler için sadece burayla sınırlı değil. Elimizde yaklaşık 7-8 adet bu fiyatlara yakın daire bulunmakta. 1+1 olarak. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, şu an dubleksimizin girişindeyiz. 2 adet 2+1 dubleksimiz bulunmakta binamızda. Hemen çelik kapımızda bir dubleksimize giriş yapalım. Evet, dubleksimiz girişinde giriş katımızda 2 yatak odamız, bir adet banyo ve tuvaletimiz bulunmakta. Toplamında 2 banyo, 2 tuvalet. Ufak tefek eksikleri mevcut. Kısa süre içerisinde tamamlanacaktır. Evet, burası çok geniş bir yatak odamız. Evet. Zeminlerimiz aynı şekilde laminat parke. Tavanlar spot aydınlatma, led aydınlatma tercih edilmiş. Ön cephemiz yol cephe. Evet, odamızda bir adet balkonu bulunmakta. Çok geniş olmasa da çamaşır asmak için ideal. Evet, doğalgaz altyapısı hazır durumda. Didim Belediyesi'ne yakın bir konumda. Çarşıya, pazara, semt pazarına, sağlık ocağına, okula yürüyüş mesafesinde. Evet, ikinci yatak odamızı görmekteyiz. Odalarımız geniş, kullanışlı. Fiyatı emsallerine göre uygun. Evet. Banyo ve tuvaletimizi görmektesiniz. Evet, havalandırma penceremiz. Evet, giriş katımız dediğimiz gibi iki yatak odası, bir adet banyo tuvaleti izledikten sonra çatı katımıza ilerleyelim. Evet, iskana başvurulmuş. İskandan sonra Teras, salon ve mutfak olarak değerlendirilecek. Evet, üstü kapatılmış durumda. Yanları da kapatılacak. Konum olarak çok harika. Şehir merkezine yürüyerek rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Şu alana mutfağımız gelecek. Evet, bu alan bir adet killerimiz bulunmakta. Evet, buradan çok rahatlıkla Yeşilkent denizimizi görmektesiniz. Biraz yakınlaştırayım. Evet. Çok güzel deniz manzaramız bulunmakta. Evet. Bu alan, görmüş olduğunuz alan salon ve mutfak olarak kullanılmakta. Evet, son olarak banyo ve tuvaletimizi görelim. Bu alan banyo ve tuvalet olarak değerlendirilecek. Buradaki dolaplar sökülüp ön kısma monte edilecek. Evet. Çok güzel bir konumda. Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde 2+1 dubleks dairemiz. Konum olarak harika, kullanışlı bir dairemiz. Evet. Sizlerin telefonunu beklemekteyiz. Bizi 7-24 saat arayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.